Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransız gazetesi Le Monde, Türkiye'nin Afrika üzerindeki etkinliğini gündeme aldığı dosya haberinde, Cezayir'in ilham kaynağının Türkiye olduğunu yazdı. Ankara'nın bölgesel rolüne vurgu yapılan yazıda, Türkiye'nin gücü ve siyaset kültürü ile Cezayir'i etkilediği kaydedildi. Türkiye'de üretilen ithal deri eşyalardan Vahran'daki Bey Sarayı'nın ve Hasan Paşa Camii'nin restorasyonuna ve Marmara Denizi'ndeki helal turizmdeki sıçramaya kadar Cezayir'in Türklerin cazibesine kapıldığı kaydedildi. Fransız medyası uzun yılları sömürge altında tuttuğu Cezayir'in bölgesel yakınlaşmalarını yakından izliyor. Türkiye-Cezayir ilişkilerine dair bir haber de Le Point'te yer aldı. Dergiye konuşan Tebbun, Türkiye'nin Cezayir'e siyasi karşılığı olmayan beş milyar dolara yakın yatırım yaptığını vurguladı. İki ülke arasındaki ilişkiye vurgu yapan Tebbun, merak edenlerin konuşmadan önce Ankara'nın Cezayir'deki desteğini birçok yönden görmeleri gerektiğini söyledi. Fransa'nın Cezayir'i elinde tutmak için verdiği kanlı mücadele her iki ülkede kapanmayacak yaralar açtı. Dünyaca ünlü Fransız sanatçılar, satırlarına, tablolarına, eserlerine ve beyaz perdeye bu lekeyi yansıtarak geçmişle yüzleşmeye çalıştı ancak Fransa hala Cezayir'de soykırıma varan, kanlı suçlarıyla ilgili sorumluluğu resmi olarak kabul etmiyor. Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, iki bin on yedi yılındaki seçim kampanyası sırasında, ülkesinin Cezayir'deki karanlık tarihini insanlığa karşı suç olarak niteledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.